Merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi 5 tur değil ama 3 tur atacağım. Çünkü gece oldu. Bir de şarjım 5 arkadaşlar. 5. O yüzden bugün 3 tur atıp çıkacağım. Olmazsa 2 tur. Hemen girelim de şarjım bitmesin. Dynamike ile. Arkadaşlar bebek sesleri falan geliyorsa dışarıdan geliyor. Oğlum bakayım. Şurada. Dynamike var. Arkadaşlar telefon takılı kaldı. Aklıma bir şey geldi. Dondurdum. Dynamike ultiyi atsam. İkimizin de ultisi var şu an. Bak atamadı. Ben atarım o zaman. Arkadaşım yanlışlıkla ulti atıyordum arkadaşlar. Ölmedi ya Dynamike. Dynamike öldüremiyor. Veya başka bir karakter başka bir karakter. Aynı karakter öldüremiyor birbirine. Burada bir Dynamike gitmiş. Şu ölmemiş miydi ya? Geri doğmuş. Şu Dynamike bir donduramadım ya. Dondurma değil de yani. Dondurma. Şarjıma bakayım bir arkadaşlar. Bakılmıyor. 2. Bu tur bitince direkt çıkacağım arkadaşlar. Hemen öleyim şuradan. Ölebilirsem. Ya olmadı. Saat kaçta oynuyoruz bu saksıya? Neyse öldüm. Evet arkadaşlar. 3 tur yapacaktım. Onu da yapamadım. Bir tur yapabildim anca. Çünkü şarjım şu an 2. Videoyu kapatmam gerek. Hem gece oldu zaten. Bir tur attık. Onda da kazandık sayılır yani. Bay bay. Allah'a emanet olun.